Dördüncü soru. Aşağıdaki tabloda üç farklı karışımdaki şeker miktarları ile şekerlerin bulundukları karışımların toplam kütlesi verilmiştir. Bakın altı yüzün yüzde on beşi. altı yüz çarpı on beş bölü yüz, iki sıfır iki sıfır altı kere on beşten doksan gram yaptı. Yani M'miz doksan. beş yüzün yüzde yirmi dördü. beş yüz çarpı yirmi dört bölü yüz yaptım. iki sıfır yine götürdüm. beş kere yirmi dörtten yüz yirmi yaptı. yüz yirmi gram demek ki N'miz de yüz yirmi. Buna göre tabloda boş bırakılan hücrede soru işareti yerine yazılması gereken sayı kaçtır? M artı N ne yapar arkadaşlar? iki yüz on gram. Öyle bir karışım varmış ki bunun yüzde yirmisi iki yüz on yapıyormuş. O zaman karışım miktarını A diyelim. Şeker miktarı iki yüz on, bu yirmi bölü yüzlük. Şöyle yaptık. bir sıfır, şuradan bir sıfır götürelim. ikiye bölelim elli. Demek ki A'mız yirmi bir çarpı elli eşit. A dediğimiz yer buradaki soru işaretli kısım. yirmi bir çarpı elli de neye eşittir? bin elliye. O halde cevabımız B şıkkı.